Evet, merkez sistem ısıtmalı bir artı bir sıfır dairemiz. Ee, şöyle lavabosu, banyosu, vestiyer, yatak odası, dolaplar, eşyalar yeni alınmış. Kliması. Buradan balkona çıkış var. Gördüğünüz gibi sineklik balkon. Balkonda da bir masamız var. Evet, şu şekilde. Balkon geniş, çok geniş balkonu var arkadaşlar. Bu şekilde. Mutfak. bir artı bir için gayet geniş bir mutfak. Eşyaları sıfır alındı. Tabak, çanak, her şey sıfır. Dolabı. Köşe koltuk, masa, televizyon, klima. Ve aynı şekilde buradan da balkona geçiliyor. Yani balkonda gayet geniş, büyük bir balkon. Şu şekilde. Her şey sıfır. Binada sıfır.